Ben yayına bir giriş yapayım mı? Şeyimi.
Bence yapma abi. Bence böyle daha tatlı oluyor ya. Bir anda başlaması. Adam tıklıyor başlıyor.
Ben giriş. Bak.
Ben çoğu videoma yapmıyorum artık.
Evet.
Ne dedin?
Olur. Tamam. Ee, bir dakika.
Bence başlatıp direkt girelim ya. Ya böyle büyük...
Hannibal mı?
Aynen. Şimdi şey yapıyoruz hocam.
Dur. Hannibal. Hannibal versus Lubu yapıyoruz değil mi? Tamam.
Aynen. Lubu ilk şeyleri deneriz hocam. Ee, sen ben zaten benim komp sabit.
Evet.
Benimki bir şey değil. Benimki bu. Bakıyorsunuz, görüyorsunuz.
Arkada galiba. Bir şey değişiyor mu bilmiyorum ama.
Şimdi ben burada Ezici tesirle huzurlu sığınak aldım da.
Tamam, doğru olan o.
Müzmin muharebe de alınabilir aslında. Altı normal saldırı. Her normal saldırı saniyede en fazla iki defa atılıyor. Bu saniyede bir müzmin muharebe var.
Yeşil daha iyi.
Değil mi? Gerek yok ya. Şimdi kadar birlik yenileyecek ya.
Hocam L C D'de denesek mi ya?
Adam çatır çatır patlatıyor.
Şov yapsak mı?
Sit'in arkasında Büşra'yla mı? Dene dene. İçinden geçsin.
Yok.
Büşra var orada.
Hayır, Büşra da saldıracak ama Hannibal Büşra şey Hannibal'la e, Elsid Lubu'ya saldıracak. Ne dedin o işe?
Heh. <laughs> Yapalım.
Onu yapalım be.
Yapalım.
Dur. Hocam bu Hannibal Hannibal versus mi diyorsun?
Yok. Lubu versus Hannibal gel.
Hocam sende Lubu yok.
Hannibal versus Lubu diyorum gel. Ha sen Hannibal mı girdin? Ay seni var ya. Tamam tamam sen gel gel gel. Girdim. Ben daha yakınım.
Yok sen yakınlıktan değil, bende şey var, yürüyüş var, o yüzden geri çıktım.
Onu kaldır gel. Şimdi e, çoğu insan şunu merak ediyor. Lubu'nun arkasına Asuka koysak ne olur? Ya da Lubu'nun arkasına Hannibal koysak ne olur?
Değil mi? Onu mu merak ediyorlar?
Hannibal koysak ama şey yani şu mantıksız olur. Lubu'nun arkasına Hannibal koysak e, kumandan becerisini atmadıktan sonra e, yani Hannibal o kadar patır patır imzasını atamayacak ki.
Ben Lubu ile geldim.
İş bu iş olmaz. Boş iş olmaz.
Tamam.
Ben Lubu ile geldim.
Ama şey merak bak şey merak konusu. Lubu'nun arkasına Asuka nasıl olur? Lubu Asuka Atilla. Bak, o, o, o çok meraklı bir şey.
Kumandanı atana kadar ölmezse reis.
Kumandanı atana kadar ölür ben sana söyleyeyim. Bunun arkasına da bir şey Selahattin şart.
Allah belli olmaz. <laughs> Ben dedim bravo.
Bir Selahattin de buna.
Değişti işler gördün.
Hayır hiçbir şey
What?
Ee,
değişmedi. Lubu'da şey var. Ee, Atilla üçüncü sırada. Bekle hocam.
tamam doğru yerde zaten yaptım. Bak kaçıncı
Hayır
Doğru yer.
sırada?
Guan Yu girecek şimdi. Bak Guan Yu girdiğinde daha farklı yenecek. Bekle bak göreceğim.
Bak şimdi Guan Yu'yu sokacağım. Bekle.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ee, tamam kritiği belki az attı falan olabilir de.
Ya biraz kötü bu ara Lubu için.
Gerçekten Hannibal'ın Hannibal'ın arkasında güzel bir support gelirse, destek gelirse işlerin rengi değişir.
Ben sana diyeyim şu rapor bence iyi. Bizim hatırlıyor musun dündeki savaşları hocam? Dün mü evvelsi dün mü ne?
Hı hı.
Hatırladın değil mi? Yani bir de o, onu hatırla yani. Bence şu an iyiydi bile. Bence. Şöyle yukarı çıkıyorum. Hocam bu sen Guan Yu'yla geleceğim. Bakalım farkı ne olacak. iki yüz K oldu. Raporları gösteririz.
Aynen.
Şimdi bu buraya. Nerede Guan Yu? Böyle yapalım.
Küçük asker basayım biraz.
Askerin var ya senin yüz kırk k.
Var da hastanede. Hazırım. Geldim geldim geldim. Videoda önerdiğim e, Hannibal beceri dizilimi bu bu arada. Ama diğer videolara göre gayet yani baş, e, yani piyasadaki videolara göre gayet Hannibal bu V S'de başarılıydı.
Şimdi bir bakalım.
Allah.
Guan Yu'yla bir bakalım. Başarı maşarı neymiş görelim.
Bir şey söyleyeyim mi? Lubu'da Guan Yu'da şey e, Guan Yu'da Durgabayt'la çok fark etmiyor biliyor musun şeye? Hmm, Lubu'ya. Yani tamamen bütün olay kritik.
Bak gördün mü hocam? Ama yok yani daha rahat bence.
Evet. Şey, bütün olay kritik yani kritik atma sayısı.
Ama daha iyi vurduruyor ya Guan Yu ile Atilla.
Ee, şöyle söyleyeyim. Yani Guan Yu'nun ne gibi artısı olur? Ee, Guan Yu hem ha, göstererek yapalım. Söyleyelim. Etmeden söylemeyelim.
Hocam eee, şöyle diyebilirim ben sana.
Hadi.
Ben sana şöyle diyeyim. Artısını geçtim de. on bir K bu- vurmuş da.
Bak e, Lubu'nun imzası diğer komutanlar kritik attıkça normal saldırı olsun, beceri olsun kritik attıkça imzası ilave vuruyor değil mi? Normal saldırı da vuruyor.
Ha ha.
Tamam. Yani şimdi bu Lubu'da
Ya bu bugün Mu'dan bir V C denedik ya. Orada da hani oto atak vuruyordu beni ki oto yani düz vuruşları sayesinde kesiyordum ya.
hı,
Öyle miydi? Yanlış mı hatırlıyorum?
evet. Guan Yu'nun imzası kahramanın yani Guan Yu'nun kritik vurma oranını artırıyor. Bu bir. Tamam. Ve savaşın ilk on beş saniye boyunca saniyesi boyunca yüzde kırk beş daha artırıyor. iki dakikada bir tek onu geç. Ondan sonra buna bakıyorsun. Normal saldırıdan sonra düşman birliğine kuvvet hasarı verir. yüzde iki yüz yedi nokta kuvvet bonusu kritik vuruşu yapar. Tamam. Normal saldırısı. Bu zaten kritik vuruş yapma ihtimali var. İmzasının da kritik vuruş yapma ihtimali var.
Bu da ne diyor? Guan Yu'ya kudret basar diyor. Guan Yu'nun kudreti dokuz yüzlere kadar çıkıyor. Şuradaki kudret bonusuyla beraber şu dokuz yüzlere kadar çıkıyor Guan Yu'nun.
Hmm.
Tamam mı? Hasar da vuruyor yani.
Az önce bir Guan Yu'yla denem V S attık ya, Lu Bu V S Lu Bu.
Evet.
Bunun imza tetiklenir diyor ya.
altmış K.
Bu kritik yüzde kırk beş veriyor ilk on beş saniye.
Hı.
Hı hı.
E biz ilk vurduğumuzda Guan Yu dövdü müydü?
Şimdi hemen gösterelim onu.
İlk raporda.
Bu okçu, bu okçu. Kullandı.
iki dakika tetiklenir diyor. Onu kaleye soktuk, çıkardıktan sonra o düzeliyor mu acaba? Yoksa o iki dakikayı bekletiyor mu gene?
Şu muydu arkadaşlar?
Sen hangisini diyorsun ya Rıdvan abi?
Ya Guan Yu'nun imzası bu ilk on beş saniye yüzde kırk beş kritik veriyor ya.
Hı hı.
Evet.
Ama iki dakikada bir tetiklenir diyor.
İlave, ilave. İlave veriyor. Baksanıza. on beş bin hasar vurmuş. Artı doksan dört bin, altmış bin. Bu da şu Atilla'nın orta, ortada olma sebebi çoğu insan Atilla'yı ortaya koyuyor dizilimde. Tamam mı? Aslında Atilla'nın son ilk çektiğimiz, bu benim Guan Yu, e, ikinci çektiğimiz, benim Guan Yu oynadığım, senin Atilla oynadığın.
Hangi raporu?
İkinci attığımız V S.
Ha, son V S yani.
Birincisinde, birincisine hani yanlışlıkla zayıf nokta girmiştik ya. Bak.
Ha, sen bayağı geridesin.
Atilla'nın sonunda olması daha avantajlı çünkü savaş çarkısı e, kudret bonusuyla vurduğu için Atilla'nın kudreti Durgavati'den daha yüksek.
O yüzden Atilla ikinci sıraya mı koydun, üçüncü sıraya mı? Bu...
Üçüncü sıraya koydum ben.
Hı
Sen ikinci sıraya koyma sebebin burada birçok yayıncının <clears throat> ya da içerik üreticisinin Atilla'yı genelde ikinci sırada oynaması.
hı hı.
Atilla'nın arkada, en arkada olması bu komp için daha hayırlı. Çünkü bunun kudreti daha Durgavati'ye göre kudreti daha yüksek kaldırıyor. Daha yüksek artırıyor.
Hmm, evet, bunu biliyoruz.
Ha, Guan Yu Atilla'nın kudretini artıracak. Zaten Atilla'nın kudreti Guan Yu şeyden, ha, Durgavati'ye mesela söyleyelim. Atilla'nın kudreti Durgavati'den yüksek. E, Durgavati'nin savaş şarkısı Atilla'nınkini artıracak. Atilla da o gelen ilave bonusla Lubu'nun kudretini daha da yüksek oranlarda artıracak. <clears throat> Ya bu Lubu'da Guan Yu mu, Durgavati mi? Yani bilmiyorum, katılırsınız katılmazsınız. Bana göre ikisi de fark etmiyor. Niye fark etmiyor biliyor musunuz? Lubu'nun kritik atma sıklığı. Yani peş peşe kritik attığı zaman yani bitiyor.
Ya evet, dediğin gibi kritik atması işte ya. Rıdvan abi de diyor. Ee, şans yani.
Bitiyor yani. Şans. Yani onun bir oranı olsa
Ya bi- dediğin
Ya
yani
gibi abi kritik giriyor ortaya yani.
Guan Yu haliyle aslında bunu farklı bir dizilimin üstünde denemek lazım. Mesela Hannibal gibi. Hannibal'ın üzerinde denemek lazım aslında. Şimdi Guan Yu, şey, Lu Bu'ya Lu Bu denedik olmuyor.
Tamam deneyelim. Bak ilk biz ne denedik abi? Bak biz iki kere şey denedik.
sen
Guan Yu'lu Atilla denedik. Guan Yu'lu e, bir de şey de denedik. Bak Atilla'yla Guan Yu denemişiz. E, Atilla'yla Durgavati denemişiz zaten.
Bak mızraklıya karşı deneyelim, tamam mı? Hani çünkü kılıcı da hızlı kesecek. Çünkü bendekiler T altı.
Yok yok. Hannibal stabil ya ondan dedi. Gerçi mızrak da stabil.
Hı hı.
O zaman yürüyüş yapıp ben mi çıkartıyorum yine?
Mızrağa karşı deneyelim. Mızrağa karşı çok uzun sürecek.
Demez abi zaten bunu ya.
Sen çıkart. Sen çıkart bir dur.
Mızrağı mı?
Hı. Sen e, iki defa Guan Yu'da, iki defa da Durgavati ile vur.
Guan Yu'lu. Durgavati değil. Tamam.
Hı.
Yani Ha- e, Hannibal'da zaten farkla yeniyor her türlü. Sezar'ı da
Sevdi ya Sezar oğlum.
Şu an hangisi var?
Guan Yu vardır.
Yenmesi normal abi.
Guan Yu var.
Benim yener. Benim mızrak T altı. T altıya rağmen böyle.
Hocam yine mi sen bak.
Tamam olsun.
Yok hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Bak T altıya karşı gördüm ben. T altı mızrağa karşı, Sezar'a karşı T yedi Lugo'nun ızdırabı.
Aynen bir de o da var. Şimdi yine aklıma geldi de.
O da var.
Bu arada bizimki T yedi on iki T altı. Hani normalde hocam şey ya, T altıların hiçbiri T yediyi de kesemiyor bazı anti counter olduğunda bazen. Ama burada yine iyi dayandı ya. Bayağı iyiydi.
Bak T altı, T yedi.
Bak ayrıntılara gir.
Ona rağmen Lugo ızdırap çektim ona rağmen yani.
Neyle denedin? Guan Yu'yla mı denedin?
İstatistiklere bakalım. Buff'lara bakalım. Şunu tamam. Yani T yedi olduğu halde bence okey ya. Ya şu an süvariyle bir şey deneyemiyoruz. Süvari süvari vs atacaktık hocam. Yine video ortasında şey yaptık. Kılıç kılıç mızrak. Bence süvari süvariye devam edelim hocam. Sen bir şey çıkar şimdi.
Tamam, Hannibal'ı çıkartıyorum.
Ta
Hannibal'ı çıkar abi. Bence bu Guan Yu ile Durgavati.
Burada amacımız V S değil arkadaşlar.
Hı. Ne hocam?
Amacımız burada en iyi becerdi.
En iyi beceri.
Amacımız burada V S değil. Amacımız burada Durgavati ile e, Guan Yu'nun ne kadar bir yani iyi olduğu birbirine karşı yok.
Hocam tekrar çıkar çıkartıyorum. Yürüyüş yaptırıyorum.
Tamam.
Ee, aynı şekilde Guan Yu, Lubu, Atilla ile geliyorum.
Yani Guan Yu daha çok avantajlı. Guan Yu mu daha çok avantajlı? Durgavati mi daha çok avantajlı? Hani akıllarda hiç soru işareti.
Aynen zaten ilk ilk V C'de ya Lubu şey yaptı. Yardı geçti.
Şu anda ne var?
Bana kalsa fark etmiyor şu dakikadan sonra. Yani çok hani, tamamen kritik. Kritik olan gibi.
Şu an ne koydun Samet?
Şu an
Hocam aynı şekil. Aynı.
Lübulu mu?
Guan Yu mu?
Şey, Guan Yu'lu mu?
Lubu Guan Yu Guan Yu'lu.
Tamam.
Ya hızlı bir şekilde şeyine de bakalım. Hani hocam seri yapalım her şeyi. Hocam sen bir ge- geri git. Sen bir geri git. Ben gidiyorum. Hızlı yapalım. Bir hocam raporu açalım.
Rapor açıyorum.
Yetenek dizilimlerini gösterelim. Ayrıntılara tıklayalım. Ne kadar beceri aktifleştiğini gösterelim.
beş imza atmış. Atabilmiş normal.
üç imza, on dokuz imza. İstatistiklere geliyoruz. Hemen şöyle gördüğünüz gibi buff'lara geliyoruz.
Bir hasar çıkartmış. üç defa tetiklenmiş. yedi defa tetiklenmiş. Acaba kaç kudret bastı burada? yedi defa tetiklenmiş yani. Acaba Guan Yu'nun kudretini kaç çıkarttı? Yani dokuz lira falan çıkartmıştır.
Biz zaten dizilimde şey yaptık.
Keşke onu
E, Atilla'ya hasar becerisi koymadık. Eleştiri İşgücü Savaş şarkısı zaten bunu deneyip gösterdik mi? Biz göstermedik değil mi? Bunu, bunu okeyledik biz. Ee, ölümcül darbeyle deliği koyduk ama sen bir skill değiştirmiştin Dur şeyde Guan Yu'da.
Hı hı.
Böyle kalsın ya. Böyle de.
Evet.
Yani eleştiri işgüdü iyi değildi o kadar.
Böyle devam et. Böyle devam
Yani şey fark etmiyordu.
Aynen.
Tamam şimdi o zaman ee, şey mi getireyim? Durgavati mi hocam?
Evet.
Durgavati'yi getir. Şimdi Durgavati'nin becerileri kritik atmıyor. Sadece e, yani yazmıyor. Atar diye yazmıyor. Buna Guan Yu da yazıyor. Guan Yu'nun kudreti o beceriden kaynaklı kendini kudretini dokuz yüz lira kadar çıkarttığı için savaş içerisinde.
Hocam ilk şöyle iki savaş deneyelim mi?
Hem hem normal saldırısı, bak bir dakika.
Atil Atilla iki.
Hem normal saldırısı e, hem de o diğer imza beceri, imza şey diğer becerisinden gelen hasar vurmuş olacak. Bir de şöyle düşünün. Guan Yu'nun kritik atma ihtimali var Lu gibi. Normal saldırılara o beceri. O beceri e, bir tane de saldırı becerisi var. O da ilaveten şey vurduruyor. Vurdurma ihtimali veriyor. Kritik vurdurma ihtimali, ihtimali veriyor. Yani Durgavati ile Lu Bu arasındaki fark bu, e, şey Guan Yu ile Durga, Durgavati arasında fark. Guan Yu'nun Lu Bu'ya imza attırma olasılığı daha yüksek arkadaşlar. İmzasının, imzasındaki bonus tetikleme oranı daha yüksek. Tek fark bu.
Hocam e, sen tabii konuşurken söyleyemedim. E, ben şey aldım. Atilla ikinci sıraya koyup yaptım.
Daha kötü olmuş gibi duruyor.
Değil mi? Daha kötü. dört yüz üç yüz ölmüştü. Şimdi aynen tam yüz K farklı daha çok yenildim.
Daha kötü oldu.
Ya daha kötü ama diyoruz ya hani kritik mritik diyoruz da burada bayağı bir kötü aslında ya. Hani de ikinciyi denesek de yine böyle olur. İstiyorsan gel bir daha deneyelim. Çünkü aynı, aynı şekil bir daha çıkıp deneyelim.
Bir daha deneyelim. Hı hı.
Biz burada daha verimli. Nerede ya? Aha. İyileş.
otuz üç bin. Diğeri kaç?
kırk yedi ya ben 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 kendim şey yaptım.
elli beş bin. Diğeri elli beş bin. Ya tamamen şeye kaynaklı. Atilla'nın kudretinin daha yüksek olduğu için Guan Yu şey e, sürekli karıştırıyorum, özür dilerim. Durgavati Atilla'nın kudretini artıracak ilave olarak. Atilla da savaş şarkısıyla Lubu'nun kudretini daha yüksek oranda artıracak. Atilla'nın bu dizilimde en arkada olması elzem.
Evet, başarabileceğim.
Çıkarttım Hannibal'ı.
Ya hocam ben niye ışınlanamıyorum ya? İç ittifak.
Durgavati'nin avantajı yok mu? Var. Ne gibi, ne gibi avantajı var?
Neyse.
Kralın kılıcı var. Yani az vuruyor tamam Durgavati'nin üzerinde. üç bin, dört bin falan vuruyor. Ama yüzde otuz bufflıyor sonuçta şeyi. Her turda bir defa şeyi bufflıyor. Lubu'yu bufflıyor. yüzde otuz yani fazla vurduruyor. Ama Guan Yu'da hem normal saldırıları hem de o hasatlan becerisini
Ya birbirine yakın rapor olursa hocam birbirine yakın rapor olursa demek ki Atilla ikinci sıraya koymuyoruz. Evet, internetim biraz
alakası yok raporların. Alakası yok. Yok baba. Tamamen tek şey ya.
değil mi?
<laughs> Lubu'nun kritiği. Lubu'nun kritiği. Başka bir şey yok.
Aynen. Bak alakası yok şimdi de.
Bir de şey dene. Allah aşkına bir de şey dene. Lubu'nun arkasına Ahsoka koysana.
Asko ne?
Lubu, Lubu, Ahsoka, Atilla.
Tamam.
Ahsoka Ahsoka olmaz abi. Kötü olur. Leş olur.
Yani çok soruyorlar ya. Başımın eti valla bak çok soruyorlar. Yap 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 yap. Yapalım da kurtulalım.
Yani yapalım, kurtulalım hikayesi olsun hocam bu da. Koyuyorum.
Bir de şey. Bu şekilde de keserse <laughs> şaşırmam.
Bir dur.
Niye şaşırmam?
Atilla mı olacak, Durgavati mi olacak?
Atilla. Atilla bak.
Lubu, Ahsoka, Atilla mı?
Bak sen. Ha, Lubu, Durgavati, Lubu, Ahsoka, Atilla.
Allah kabul etsin. Ne diyelim.
Ahsoka'nın becerilerini biliyor musun?
Biliyorum. Ama Ahsoka'yı ben çıkardım az önce.
Zafer kükremesi, zayıf.
Kaydetme.
Ben Burak'a dedim şunun arkasına şeyi koyalım diye Selahattin'i. Şu Justinian'in yerine bir deneyelim dedim. Alacak bu hafta deneyeceğiz.
Tamam.
beş yüz K, beş yüz askerim eksik.
Üstü askeri mi eksik?
Aynen gel gel boş ver boş ver gel. Yanlışlıkla fazla vurduğunu düşünüyoruz.
Senin askerin bir kat fazlaydı zaten.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Lubu'nun arkasına Ahsoka o koysak nasıl olur diye diyorsunuz hani zafer kükremesi falan, arındırma falan. Böyle oluyor.
Gayet hep
İnşallah zafer kitlemesinde şey vardır.
Bakayım var mı?
Leş gibi oldu mu?
Leş gibi. Yani belliydi zaten de.
Hocam ee, zafer kütlemesi zayıf nokta olur mu? Alır adam.
Zaten öyle. Zafer küklemesi zayıf nokta fark etmiyor. <laughs> Hannibal'ı kesti.
Yeniyorduk hocam ya.
<laughs> Hannibal arkadaşlar başlık. Hannibal Lubu'yu kesti. Ahsoka sağ olsun.
Yani hocam e, yan, ya biraz yaklaştı ya. Hocam bir de şöyle mi?
Evet.
Tamam. Ee, bir de şey deneyecektik hani farkını görmek için unutmadan. Ee, Guan Yu'la denedik. Durgavati'yle denedik. Guan Yu'la denedik değil mi? Rıdvan abi denedik. Şimdi yerini değiştirelim şeyin.
Denedik.
Atilla'yı üç yapalım. Ondan sonra şunun kesinliğini verelim. Ya hacı kesinlikle şans ya diyelim. Ya dengesiz belli olmayan kafasına göre bir çar.
Ya koltuk
Atilla'yı bu sefer ikiye koyup deneyeceğim. Ha pardon, biz Atilla'yı ikiye koyup denedik.
savaşın
üçe koydum tamam.
savaşın başında ne kadar hızlı kudret şey e, kritik atarsa o kadar hızlı kesiyor.
Hı hı.
Çünkü karşı taraftan asker azaldığı için birlik hasarı düşüyor. Yani oraya Durgavati'de Guan Yu'da fark etmiyor. Ne koyarsan koy. Gördünüz. Ne koyarsan koy fark etmiyor.
Yok abi çar bozuk çar.
Yani en iyi Durgavati, en iyi Durgavati ya da yok olmaz en iyi Atilla diye diyorduk yani. Mesela biz Guan Yu'yu savunuyorduk. Ee, bazıları Durgavati'yi savunuyordu.
Hı hı.
Fark etmiyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Fark etmiyor. Tamamen tek olay Lubu'nun kritikleri. Tek olay bu.
Aynen öyle. Ya zaten bizim okçu kıtasına da çar vermemiz lazım. İlla e, Durgavati de Durgavati de değilmiş yani hocam.
Yani tutup da şu dakikadan sonra Durgavati'yi yani şu kahraman hmm, hani günlük ödülden para yatırıp para yatırıp at- atmanıza gerek yok. Guan Yu'yu koyun. Aynı mesele. İkisinde kendine göre avantajları var. Tekrarlıyorum. E, Durgavati'nin tek avantajı kralın kılıcının olması. E, Lubu'nun hasarını yüz otuz artıracak. E, Guan Yu'nun tek avantajı Lubu'nun imzasındaki bonusu daha hızlı tetikleyebilir Durgavati'ye göre. Niye? E, çünkü becerisinde yani imzasında olsun, diğer becerilerinde olsun kritik vurduruyor ya. Yani, yani Guan Yu da kritik vuruyor. Öyle söyleyeyim. Durgavati kritik vurmuyor ama becerisi Guan Yu'nun e, becerileri kritik vuruyor.
Ya bu e, örnek veriyorum. Şimdi üçüncü sıraya Atilla koydum. İkinci sıraya Durgavati koyup savaştık. Bir de bunun şey raporuna bakalım. Üç, ikinci sıradaki Atilla'ya.
Belli.
Bu ikinci sıradaki, bu da şey.
Dur.
Yani hocam
Hı.
ben şöyle diyebilirim. Hani e, her türlü bozuk. Her türlü bozuk. Şöyle raporla gö- gösterebilirim.
Bak şu aynen ben de
Hani Asako koyduk. Asako ile yeniyorduk. Hani çok da bir üzmedi. Eşit eşit kaldı.
Dediğin çok mantıklı yani ikinci kimi koyduğun önemli değil artık. <laughs> Yani Durgavati'yi koymuşsun, ya Guan Yu'yu koymuşsun yani. Ben kesinlikle katılıyorum buna. Değil mi hocam?
Evet. Fark etmiyor.
Ya bizim Ahsoka daha çok vurmuş öyle düşün.
Tamamen
Hani senin eee Hannibal dizilimindekinden.
orada normal saldırıda kritik attırıyor ya. O yüzden.
Hmm.
Şu raporda hani Atilla, Atilla şu raporda bence tek fark Lubu'nun orada daha çok kritik atması. Ee, yine fark etmiyor. Arkada önde olması yine fark etmiyor.
Ya elli kere denedik.
Yani bunu,
elli kere denedik hocam. Hani bir kere de de değil yani.
bunun tamamen kritikleri. Ha, Atilla'nın ar- arkada olmasının avantajı yok mu? Var. Durgavati'ye göre daha yüksek var. Atilla'nın kudreti daha yüksek Durgavati'ye göre. Durgavati ilave Durgavati kralın kılıcını da bastığı zaman e, Atilla'nın vuracağı hasar da Lubu'nun vuracağı hasar da artacak. Şöyle düşünün. E, Durgavati Atilla'nın kudretini biraz daha artıracak. Atilla da o kazandığı kudretle Lubu'nun hasarını daha yüksek oranda artıracak. Yani siz şöyle söyleyeyim kısaca. Durgavati yüz artırıyorsa Atilla yüz otuz yüz kırk artıracak kudretini. Yani bu, bu rakamlara takılmayın ama oran, hani orana da takılmayın. Bu. Olay tamamen bu. Kudret için Atilla'nın arkada olması gerekiyor. Daha fazla kudret için.
Üçüncü sırada yani.
Evet.
Evet.
Yani burada anladığımız kadarıyla buraya kadar geldiyse video izleyenler de bu olay e, Lubu Hannibal'ı dümdüz ediyor.
Onun dışında
E, ikinci sırada ha Atilla oynamışsın, ha Durgavati oynamışsın. Acizane tavsiye. Üçüncü sıra Atilla. Herkes iki yapıyorsa sen üç yap. E, şey yapma, bizi dinle, boş ver. E, Guan Yu'yu mu koymuşsun, Durgavati'yi koymuşsun. Değişmiyor. Lubu'nun kritiği çok önemli. Olasılık tutarsa yarıyor, tutmazsa yine yarıyor. Ya her türlü yarıyor <laughs> yani.
her türlü yarıyor.
Değiştirmiyor.
Bu arada Mulan da aklıma gelmişken Mulan'ı da söyleyeyim.
Her türlü bir şeyler yapıyor.
Ee, ilk yayınımda ve o yayından bir önceki videoda da söyledim.
Hocam Mulan'ı çekelim mi? Biz Mulan ne yapıyorduk? En iyi Mulan kompu şey yapmıştık V C'sini. Onu çekelim mi?
En iyi beceri Mulan için en iyi beceri dizilimi şey e, Savaş şarkısına Atilla'ya.
Çekelim mi?
Şey söyleyelim ya.
Bence çekelim ya.
Çekeriz sonra.
Ne?
Çekelim mi? Şimdi mi çekelim?
Çekelim. Ha şimdi ben ben bu Lubu bitti mi? Lubu Hannibal bitti mi?
Bitti. Level Hellbook davası bitti. Bu V S değildi arkadaşlar. Bu sadece bir beceri dizilimi.
Aynen beceri. Bir de dedik ya işte Guan Yu mu Durgavati mi? Ne yapsak ne etsek ya biri fazla vuruyor yine, en azından vuruyor yani. O da ilk on beş saniyede kim kazanırsa gibi oldu hep ya. Hep ilk on beş saniye kazanan yani. İlk altı saniyede kritiğini vuran çö- yani yıktı yani. Fark etmiyor. elli kombinasyon denedik hocam.
Ben e, Atilla'na zayıf noktayla savaş şarkısı koy. Ben de eleştirel içgörüyle e, savaş şarkısı koy. Tamam.
Bir de öyle mi deneyek diyorsun? Lubu Lubu, Lubu versus Lubu mu?
Yok. Şey şeye e, Lübya değil. Mulan'a.
Tamam tamam. O zaman Muğlan'a geçiyoruz.